Noktasını kullanacağız ama bakın şu anda önünde bir tane köy var. Mordecai'nin kasabası olabilir bu. Sürekli Minecraft'tan bahsediyor. Ses geldi. Merhaba Mordecai. Mordecai.exe. Burada mısın? İkisini de takıyorum kulaklığın. Mordecai.exe burada mısın? Bize bir işaret ver. Atlar var burada. Nereden geldi? Evin içinden mi geldi? Evin içine gidip bakalım arkadaşlar. Sandık var mı? Var. Güzel. Bu ekmekleri de hızlayacağım. Hemen şuradan bir tane de spawn point. Aa. Atın gözleri beyaz mıydı az önce? Ben mi yanlış gördüm? Tekrar bakalım. Mordecai.exe. Buradaysan bize bir işaret ver. Are you afraid the dark? Morbid Doğan. Dünya sonsuza kadar gece mi olacak şimdi? Ne oluyor? Ya bana nasıl bu mesaj geldi abi? Bu nasıl olabilir? <gasps> Suyun içinde bir şey çıktı. Merhaba. Bir dakika, uyumaya deneyelim. Uyumaya gidiyoruz arkadaşlar. Uyuyoruz şu an. Herobrine! Herobrine var. Nasıl oldu lan bu? Uyudum hala gece. Mordecai.exe. Senden korkmuyorum. Bize bir işaret ver. Bir şeyler görüyorsanız kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Şu kapıyı bir kapı... Arkada bir şey mi vardı? Yok. Aa! Ne oluyor? Git. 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 Doğan kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Hala orada. Hala orada. Tabela var orada. Minecraft. Tabela var şurada. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Tabelanın üstüne ne yazıyor? Göremiyorum ki. M yazıyor. M harfiyle. Bir şey var. Bir şey var. Bak blok kırıldı sesi geldi. O ne lan? Enderman mi o? Bir şey yürüyor. Kedi mi yürüyordu? Tamam devam edelim şuradan. Burada ne yazıyor? 0 0 0 0 0 0 0 0 yazıyor. Neyse anladınız siz. Burada da bir tane tabela var arkadaşlar. 1 1 1 1 yazıyor burada da. Oğlum ne oluyor? Bir dakika, burada da bir tane tabela var. 2 2 2 yazıyor. Devam edelim. Başka tabela yok mu? Aha burada da var. Ne yazıyor burada? 3 3 3 3 yazıyor. Şunu açalım. Öldük. Gerizekalı. Bir örümceğe öldük ya. Şaka gibi. Abi niye gülüyorsun? O neydi? Çarpık City miydi onun ismi? Galiba Çarpık City'ydi arkadaşlar o. Emin değilim, çok korkuyorum sadece. Bir gündüz olabilir mi artık ya? Bir time set çekelim bir de arkadaşlar. Time set day. Çektim. Oh, gündüz oldu. Gündüz oldu. Tamam, okey. Uyuyarak yapmadık. Böyle yaptık. Orada bir şey var.
Kocaman bir şey gördüm orada. O ne lan? Arkadaşlar videoyu 4-5 saniye geri alın. Kocaman bir şey gördüm. Buradan geçiyordu. Köylü müydü acaba? Yani köylü olabilir çünkü yüksekten geçiyor arkadaşlar. Emin değilim ama. Kesinlikle yorumlara yazın. Tabelaların olduğu yere gidelim. Orada kesinlikle bak bir şey olmalı. Adım kadar eminim. Devam ediyorum abi. Ne yazıyor burada? 0 0 0. Devam ediyorum. Şuradaki 1 miydi? Galiba buradaki 1'di değil mi? Yok 2. 1 nerede? 1 yok olmuş lan. Burada ne yazıyor? 3 yazıyor. Şurada son bir tabela var. Buna bakamamıştık. Yukarı sakın bakma. Abi yukarıdan bakamam şimdi. Ne var ki yukarıda? Önce bir arkama bakacağım. Arkamda herhangi bir şey yok. Şarkı ediyor ama şuradan bir şey. Nereden geldi o ses? Abi yakaladım, buldum buldum. Yukarı bakma dediği bu sandık. Aynen. Açtım sandığı. Sürekli Minecraft. Yazan Celal Şengör. Celal Şengör değil mi? Bir dakika, bu gariplik var arkadaşlar. Bu kitabı düzgün bir yere geçip okuyalım. Suyun içinde okuyalım. Açtım. Hatta açmayalım. Boğularak ölmek istemiyorum çünkü. Şurada açalım. Merhaba. Sürekli Minecraft evrenine hoş geldin. Seni gaddar bir karakterle tanıştıracağım. Kendisi mordecai.exe. O masum, sevilen, mantıklı fikirleri olan Mordecai'ın balıklar gözlerine oydu. Ve artık o bir mordecai.exe oldu. Senin görevin su altına 4 balık yakalamak. Daha sonra köy evlerinin birinde yatağın altına balık etleri gizlemek. Bunu neden yapıyorum bilmiyorum. Daha sonra 3 dakika içinde mordecai.exe ile yüzleşmeye hazır olacaksın Doğan. Benim ismini de biliyor. Bir kitabın ismi Celal Şengör olduğuna göre cidden çok gerçek bir kitap olabilir abi. Öncelikle biz 4 tane balık toplayacağız ama balıkları nerede bulacağız? Aşağıda bulabiliriz. Balıktan önce bir balta alalım arkadaşlar. Kolay bir şekilde indiririz bu sayede. Tamam, şu anda baltamız hazır arkadaşlar. Şimdi balık avlayabiliriz. Bu yüzden suyun derinliklerine doğru devam ediyorum. Bakalım burada balık bulabilecek mi? Aa, bir tane buldum. Çok güzel. Hatta şurada var mı? Orada yok. Neden bir tane lan? Bu küçük balıktan da balık çıkmaz ki abi. Bize büyük balık lazım. O yüzden biraz daha aşağı inmeyi riske alacağım arkadaşlar. Ama şuradan... Aa! Et verdi mi? Et verdi, güzel. Tam bir tane etimiz oldu. Şurada da balık var arkadaşlar. Hatta 3 tane mi gördüm orada? Topladık galiba 4 tane balığı. Şimdi balıkların ikisi burada. Onları kaçmadan indireceğim ama bunlar çok hızlı kaçıyor. Tamam, aldım birisini daha. Şuradan da birisini daha alacağım. Koş koş. Balıkçı geliyor. Tasını atıyor. Bu arada yorumlara balık yazanlara kart bırakacağım DFC'si. Evet, şu anda 4 tane balığımızı hazırladık. Yani balık etini hazırladık. Ama balığın eti niye bana gelmedi? Ve balığın eti nerede dostum? Ha, şurada yukarıda. Okey. Şimdi köy evlerinin bir tanesine gireceğim. Ve yatağı seçtikten sonra yatağın altına bu etleri gizleyeceğim. Bir nevi büyü gibi bir şey arkadaşlar. Bakalım gerçekten de bu olay sonucunda mordecai.exe ile yüzleşecek miyiz? Çok merak ediyorum. Gelmişken bunları da topladım. Şimdi bana en yakın olan evin bir tanesine gireceğim. Ama bu evde de yatak olmak şartında. Okey, gözüme şuradaki evi kestirdim. Muhtemelen onda yatak olması gerekiyor. Hatta şu sağında da vardı galiba değil mi? Bakayım be. Sağında yatak yok ama tamam, ekmekleri alırım. Çok seviyorum ekmekleri. Okey, geldim buraya, bak burada bir tane yatak var arkadaşlar. Hem de çok gıcır bir temiz bir yatağımız var. Şimdi yatağın altına nasıl gizleyeceğiz? Şu şekilde gizleyeceğiz arkadaşlar. Altına girdiğiniz zaman burada toprakla kırarak altına koyabilirim ben buraya. Bakayım be, koyabiliyorum. Biri bana gelmesin, hemen yukarı çıkayım. Ben şunu da şuraya koydum. Şunu da şuraya koyabilirsem çok tatlı olacak. Koyabilir miyim? Zor oldu. Daha doğrusu olmadı. Tekrar elime aldım. O yüzden burayı tekrar kırıp önce şu bloğu halledeceğim. Sonra da burayı. Tamam. Okey. Şu an hazırladık arkadaşlar. Ayinimiz gerçekleşti. 3 dakika sonra bakalım mordecai.exe dünyamıza gelecek mi? Çok merak ediyorum. Mordecai burada mısın? Bize bir işaret ver. Senden korkmuyoruz. Eğer buradaysan bize bir işaret ver Mordecai. Merhaba. Şu an herhangi bir belirti yok arkadaşlar Minecraft dünyasında. Biraz bir yukarı çıkalım bakalım. Yukarıdan bakalım. Siyah bir koyun var. Olabilir Minecraft'ta. Ses geldi oradan. O ne lan? O neydi? O neydi? Meşale. Kızıltaş meşalesi düştü. Bir şey var buralarda bir yerlerde. Şu evin, hem de büyü yaptığımız evin içinde. Evin yakınlarında daha doğrusu. Şu an korkudan konuşamıyorum arkadaşlar. Evin yakınlarında bu olaylar gerçekleşiyor. İşin enteresan olan kısım da bu. Evin etrafında dolanacağız. Ayini buraya yapmıştık. Ayinin üstüne uyursak ne olur acaba? Şu an bildiğim balık etlerinin üstüne uyu... Birisi bir şey mi yazdı? Yok. Bir hareketlik var ama ha dışarıda. Dışarıda bir hareketlik var. Merhaba. Kimse beni görebiliyor mu? Mordecai. Kızıltaş meşalesi var yine. Kuyunun üstünde. Abi bu ne? Bu ne? Bu Mordecai mı bu? O Mordecai mı? O Mordecai mı? O ne? O Mordecai mıydı? Neydi o? Yeşil miydi, mavi miydi? Bak şu an dünyamda kimse yok arkadaşlar. Tekim. Gitti mi acaba lan o? Nereye gitti acaba? Bana zarar verecek miydi? Onu da bilmiyorum. Az önce şuradaydı lan. Ben kör değilim arkadaşlar. Gördünüz mü siz videoyu? 5-6 tane geri alın, tekrar bakın oraya. Onun ne olduğunu kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. 3 dakika içerisinde belirtileri olacak demişti. Biz 3 dakikayı geçti. Öyle bulduk o yeşil varlığı. Yeşil mi mavi mi tam belirli değil. Mordecai de olabilir. O yüzden bir fikrimiz yok arkadaşlar herhangi. O yüzden kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum eğer bir fikriniz varsa. Burası niye turuncu dostum? Hadi gel buyur. Çanklarda bir hata mı oluştu acaba? Kıralım. Sesler geliyor. Ha, burayı kırmasa mıydık? Hiç gelmese miydik buraya? Yürek yedim gideceğim lan. Şurada bir yapı var. Buraya gidip bakacağım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Aha.
Bir dakika lan, buraya da bakacağım. Genelde böyle karanlık yerlerde oluyor arkadaşlar Minecraft gizemleri. Merhaba. Çok fazla karanlık. Devam et. Bu neydi? Altıma sıçacağım. Altıma sıçacağım. Defolup gidelim şuradan. Al şunları, al şunları, al şunları, al şunları Doğan. Kurtulduk arkadaşlar. Şu yapıya doğru gidelim. Bakalım bu yapıya dair. Aynen hocam. Aynen. Aynen. Aynen aynen. Bir şey yürüyor ama görünmüyor hiç bir şey. O yürüyen şey ne? Nereden geliyor bu ses? Bak kalp atışları geliyor arkadaşlar şimdi. Şuraya doğru devam edeceğim lan. Bize bir işaret veriyor. Buraya bence gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gitgide sesler değişmeye başladı çünkü. Hadi bakayım. Bu yapı neyin nesi? Bak havada kalmış bloklar görüyor musunuz? Minecraft'ta gizemli seedlerde böyle şeyler olabiliyor. Bunun kanıtı sizlere. Aa, burası neresi? Küçük bir göl. Ve başka bir şey yok. Bak bak bak, bir tane daha. Sadece bir tane havada kalmış blok. Yine gizemli bir blok. Bunları sakın kırmayın arkadaşlar. Kırarsanız pişman olursunuz. Altınıza sıçıp kabuslarına girer göreceğiniz varlıklar. O derece yani. O yüzden dikkat edin. Onları kırmamaya çalışın. Oğlum şurası çok ürpertici durmuyor mu? Çok korktum, çok korktum. Devam edelim şuradan. Merhaba. Kimse var mı? Bu sefer buranın altından geldi o ses. Devam etmeli miyiz? Su varsa devam edelim. Aynen var. Hop, atladık içeri ama. Ölmeyiz miyiz? Ölmeyiz, tamam. Zombi de var ama içeride. Sıkıntı yok. Zombiler bize zarar vermez arkadaşlar. Aa, meşale bitti. Sadece bu kaldı. Bu da çok da aydınlatmıyor. Ama olsun. Orada bir şey vardı. Mordecai? Mordecai? Buradan gitti lan. Öleceğiz gibi. Lan nereye gitti bu Mordecai? Öldük. Ya. Oğlum nereye gitti bu? Işınlanabiliyor mu mordecai.exe? Ya, öldük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama eşya kurmayı açmıştık zaten. Sıkıntı yok. Mordecai? Abi. Arkamda bir şey var. Arkamda bir şey var. Nefes sesleri geliyor.
Yok. Yok arkadaşlar, burada noktalayalım. Mordecai'yi bulduk galiba. Yeşil varlığın Mordecai olduğunu düşünüyorum. Mavi gibi de gözüküyor çünkü bir yandan. O yüzden buraya kadar izlediyseniz like atarsanız çok mutlu olurum. Hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açın. Sizleri çok seviyorum gibi gelsin. Bu video 4000 like gelirse bu seriye devam edeceğiz.